Ya vatan haininin şu tanımını bir yapalım ya. En çok ona buna vatan haini diyenler vatanı yiyenler. Kim en çok bu kelimeyi kullanıyorsa bunlar vatan yiyicileri. Herkese vatan haini diyenler vatanı yedikleri için, tek kendileri yiyebilmek için herkesi vatan haini ilan ediyorlar. Onlar herkese vatan haini diyorsa herkes de onlara vatan yiyicileri desin. Her şey hangi maske altında yapılıyor biliyor musunuz? Her şey vatan millet Sakarya denilerek yapılıyor. Kendi şahsi menfaatleri ya da partilerinin menfaatleri ya da bir ekibin, derin devletin menfaati neyi gerektiriyorsa onu yapıyorlar ama kendi menfaatim için yapıyorum diyebilir mi? Diyemez. Ne diyor? Vatan millet için böyle gerekiyor diyor. Kendilerinden başka herkes vatan haini.